Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, on altı yirmi iki Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, gezegeniniz Mars Yay burcunda retro hareketini sürdürüyor. Merkür de Boğa burcunda hafta sonuna kadar retro, yirmi iki Mayıs'ta ileri harekete dönmek üzere artık duracak. Ve önümüzdeki haftadan itibaren de ileri harekete dönecek. Mars retrosuysa e, henüz devam ediyor. Haziran sonuna kadar sürecek. Evet, bu hafta sonunda dolunay meydana geleceği için enerjisi yüksek bir haftadayız. Çünkü dolunay enerjileri üç gün öncesinde de kendini hissetmeye, hissettirmeye başlayabilir ve üç gün sonrasına kadar bu devam edebilir. Mars'la birleşen bir dolunay. yirmi iki Mayıs'ta günün ilk saatlerinde yirmi bir Mayıs'ı yirmi iki Mayıs'a bağlayan gece yarısında sıfır on beşte Yay burcunun bir derecesinde meydana geliyor dolunay. Mars'la birleşiyor, Güneş'e karşı açı yapıyor. Oldukça gerilimli bir açıdır. Ee, ve tabii ki risklere karşı da dikkat etmemiz gerekecek. Çünkü Mars sizi yöneten bir gezegen. İkinci evinizde bir dolunay var. Ay'la birleşiyor. Ee, her şeyden önce sağlığınıza çok özen gösterin. Ee, bu dönemde ani rahatsızlıklar, kazalar, sakarlıklar olabilir. iki sekiz hattındaki bir dolunay bazı operasyonları e, ufak veya büyük gündeme getirebilir. E, ateşli rahatsızlıklara karşı, enfeksiyon ve iltihaplı hastalıklara karşı da dikkatli olmalısınız. E, kronik e, astım gibi akciğerlerle ilgili sağlık sorunlarınız varsa, alerjileriniz varsa özellikle lütfen bu dolunay haftasında kendinize dikkat edin. Tabii ki ikinci ev sizin parasal kaynaklarınızı, e, finansal durumunuzu da etkiliyor, mal varlıklarınızı da temsil ediyor. Burada ani harcamalar, beklenmedik masraflar ya da finansal anlamda bir kriz gündeme gelebilir. E, borçlanmak için de iyi bir dönem değil. E, aslında alışveriş ve para harcamak için de iyi bir dönem değil. Biraz beklemekte yarar var. Önemli alışverişler için ya da e, parayla ilgili önemli girişimler için özellikle önümüzdeki yeni ayı beklemeniz daha doğru olacak sevgili akrepler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.